Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün hoş geldiniz. Bugün size arkadaşlar e, ikinci kanalımızı tanıtacağız arkadaşlar. Süper Pro Craft yazarsınız arkadaşlar. Sizi çok sevinirim o videomuz arkadaşlar. Yeni videomuz, yeni kanalımız arkadaşlar. E, Süper Craft Pro yazın arkadaşlar ve kanalımıza olan abone olabilirsiniz arkadaşlar. Size buradan çok teşekkür ederiz arkadaşlar. on abone olduk. on birden dokuza düştük. E, biz de birisi daha abone oldu arkadaşlar. Onlar, onu da teşekkür ederim. Ee, arkadaşlar bizim şu kanalı açmamız arkadaşlar zorunlu oldu. Çünkü çok izlenme sayımız çok az oldu. Çünkü Roblox videosu çektik arkadaşlar. Son videolarımız onlar oldu. Bu videoda arkadaşlar size süper arkadaşlar pro yeni videolar da gelebilir arkadaşlar. Onlar onun katvadır. Assassin's Creed çekebiliriz. Bugün arkadaşlar konvoy bisiklet oynayacaktık. Ama bu videoyu çektikten sonra arkadaşlar biraz tablet e, kamera şarjlı olması lazım arkadaşlar. O yüzden size buradan çok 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 üzücü haberleri duyuyorum arkadaşlar. Koronavirüs e, kontrol altına alındı ama ikinci dalgada video çok az gelecek. Onu demek istiyorum. E, şunu da belirtelim. At kafasına ve Ahmet Aga ve Han kanal. Onların videolarına abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi, iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.